Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer Efe. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta siz çarkı, yani Brawl Stars çark serisini çok sevdiniz. Tam tamına kırk görüntülenme geldi ilk videomuza. Yani e, çark serimizin ilk videosuna ben de yayınlayayım dedim hemen arkadaşlar. Ama bu sefer farklı olacak. Hiç e, ya challenge olmayacak. Bu sefer bakalım bu nasıl izlenecek. Ve o videoyu tam tamına yedi like gelmiş. Bakalım bu videoya ben beş like istiyorum. Vallahi rekor kıracağız. Hemen çakalım şarkımızı merak etmek için. Evet arkadaşlar, hemen şuradan basıyoruz. Konuşamadım ha. Aynen öyle. Döndürmek diyoruz. Arkadaşlar burada karakterleri yazdım ama e, işte video çok, hepsini yazamadım yani çok zor oldu. Ben e, bir kısmını yazdım. Bakalım ne gelecek. E, bakalım. Evet arkadaşlar, ilk karakterimiz bir geldi. Bir mi geldi lan? Bir geldi. Evet, bir geldi. Hemen Brawl Stars'a giriyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'a girdik. Hemen olarak B'mizi alıyoruz. B'nin de skin'i varmış abi, ne güzel. Ee, bu harita neymiş? Arkadaşlar bu harita muhtemelen boss haritası, aynen. Boss haritaları çok güzel olabilir arkadaşlar. Kötü olabilir, pardon pardon pardon. Pardon. Ee, hadi başlayalım arkadaşlar. Bütün maçlarda birinci olmamız lazım. Ben ee, <laughs> rekor kırmak istiyorum. Bütün maçlarda birinci olacağım. Kaç tane karakter gelirse bilmiyorum. Lan. Lan şerefsiz ya. Evet arkadaşlar, birinci olamadı ilk, ilk boku. Abi zaten böyle adamlar hiç sekiz bit herkes, inşallah bana sekiz bit çıkarsa da inşallah, amin. Amin arkadaşlar, öldü. <laughs> Hayaller hayaller zaten. Hepsinde birinci olmam imkansız. Dünya rekoru falan olur lan oyunlarda. Bakalım, ee, hadi bakayım. Mortis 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 Mortis. İşte bu lan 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 lan. Arkadaşlar Mortis. Mortis'te yargı time, let's go. Yargı time Mortis'te. Neredesin Mortis? La bu da beş yüz kırk altı kupaymış. Arkadaşlar ben bu sezonu Mortis'i tam tamına yirmi beş rütbe yapmaya çalışacağım. İnşallah. Hemen şu kutuyu alalım. Sarman yılan çok işe yarıyor arkadaşlar. Abi zaten kutularımı almayı çok seversiniz. Maşallah. Onlar benim avlusu. Teşekkürler. Nice, nice, nice. Şunu alabilir miyim lütfen? Abi arkadaşlar robot benim peşime bile takı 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 takılsa hiçbir bok olmaz. Şunu alayım lan bari.
Sarma yılanı da olsun. Çak. Arkadaşlar ben Mortis'e proyum da. Sarma yılan hadi. Lan Allah belanı. Uzaklaş. Bismillah, hadi bakayım. Allah belanı. Ya. Bana da Leon gelir inşallah arkadaşlar. Amin. Lan kapatamadım, kesemedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, kayıtımı açmayı unutmuşum. Ben de direkt çevirdim, hemen yaptım. sekiz bit. İşte bu, işte bu. Lan! Arkadaşlar sekiz bit gelmiyor diye bayağı bir şey oldum yani, bayağı bir e, sekiz bit neredesin? Ben de şu sekiz bitin aksesuarı da var. Lan arkadaşlar şunu görüyor musunuz abi? Oha! Ben şunu Nita'yı maxlayacaktım arkadaşlar. bin iki yüz kırk dokuz, bin iki yüz elli. Lan Supercell senin. Evet arkadaşlar sorun yok. Ee, arkadaşlar ben kutularımı biriktirdim. Hemen e, bu maçtan da bu maçtan sonra size hemen olarak göstereceğim. Abicim Colt adam ol. Arkadaşlar bir ara şu skin otuz dokuz taşa düşmüştü ama benim otuz dokuz taşım yok. Ne yapıyor lan bu? Lan! Lan sen kimsin? Oğlum bu beni alacak ha bu arada. Of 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 arkadaşlar hareketi gördünüz mü? Abi. Adam ol lan, adam ol. Adam ol. Adam ol. Siz de adam olun. Siz de adam olun. Hiçbir maçta birinci olamadım ya. Ama arkadaşlar o hareket birinci saydı benim. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar ana ekrana hemen olarak döndük. Kutularım şurada, bir tane büyük kutu. Şu elmas yerine bir tane daha büyük kutu olsa çok güzel olurdu. İnşallah e, iki gün kaldı değil mi? Aynen öyle arkadaşlar. İki gün kalmış Nani'nin gelmesine. E, ben işte çark şeyinde Nani'yi çıkartmaya çalışacak geldiği gün. Ben de kutu biriktirmeye başladım bir tane. E, büyük kutu, elmas, küçük e, kutu. Bir tane mega kutu, yanında bir tane daha büyük kutu var. İnşallah yetişirim. İnşallah çok görev verir de Supercell. Amin. Hemen e, ikinci şarkımızı direkt çevirelim arkadaşlar. Bakalım ne gelecek. Bibi mi Frank mi? Bibi sabahtan beri oynadım arkadaşlar. Görev yaptım. Lütfen Bibi gelmesin ya. Of, hemen Bibi alıyoruz. Maça giriyoruz.
Evet arkadaşlar, maça girdik. Ee, şu üç kutuya gideceğim zaten, onu sonra alırım. Şu üç kutu benim olursa bir tane win çok güzel olur ha. Robotu da kendime çekerim. Mis abi mis o zaman. dört yük. beş altı yedi, oha lan. Bayağı bir iyi arkadaşlar. Gel lan. Köpek herif. Hemen kıralım arkadaşlar. Taramalı gibi sıkıyoruz otomatiğe. Oo bak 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 bak. Lan vuramadım. Kaç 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 kaç. Abi ikisiniz. Anlatı anlıyorum. Sen onu sıkıştır, ben onu sıkıştırayım. Aferin gerizekalı ya. Ben de seni alırım şöyle. Alamam lan seni. Aa! Evet arkadaşlar. Ben proyum. Bunu söylemiş miydim? Abi robot nerede şu an? Robotun gelmesini bekliyorum bana. Robot tamam, güzel. Robotu kendime çekebilir miyim aga? Ver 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 bana ver. Bana ver, bana ver. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver. Arkadaşlar çalacak. Lan şerefsiz. İki tane vursam zaten kırılacak oğlum. Havanız kime? Takım arkadaşlar, ben asla takım olmam. Aynen. Sen kimsin kanka? Evet arkadaşlar, otomatiğe salak gibi bastım. Niye bilmiyorum. Bu maçta bir win almayı planlıyorum. Sen oradan, ben oradan, sen oradan. Ananı, güzel oynadım. Güzel. Güzel ama sen ölürsün kardeşim böyle. on bir iki yüz bayağı bir. Bana balon balon işlemez arkadaşlar. Lan gaz ölme, gaz ölme. Oğlum bana yüklerini verseydin. Gaz öldü ya. Üzüldüm lan. Seni ikinci yapardım oğlum. Birincilik bende olurdu. Şunu ben kendime çekebilir miyim lütfen? Yükleri benim olabilir mi? Aynen öyle, sağ olun. Nice kadar. Nice hemen. Kolum uyuştu arkadaşlar. Abi sene sana gideceğim. Ee, sen kimsin? Bir dakika, kaç yüksün? O kaç yük? üç. Tamam o zaman sana gitmeyeceğim kanka. Tabii ki de sana gideceğim geri zekalı. Gaz ölme, gaz ölme, gaz ölme. Ölme gaza. Gaza ölme, ben öleyim. Evet arkadaşlar, salak. Ben salağım, yemin ederim ki salağım ya. Ben ne yapıyorum ya?
Arkadaşlar ben yemin ederim ki salağım ya. Abi ben onu nasıl alamadım? Hemen çeviriyoruz. Son çarkımız. Son karakterimizi alıyoruz. Hiçbir win alamadım ki abi. Sonda var bir win alalım. Neyse Shelly gelseydi. Hadi Shelly gel. Nita'yla e, yargı time. Bunda da birinci olamazsan ne bileyim artık arkadaşlar. Yeter ya. Şunda da bir birinci olalım arkadaşlar. Birinci olmayı şey yapacağım. Video konusu çıksın lan. Video konusu. Allah'ım arkadaşlar ya. Vallahi sinir. Abi o iki adam o iki saat. Ben burada da birinci olamayacağım öyle hissediyorum. Ben Nita'yla proydum arkadaşlar, biliyor musunuz? Ne yapıyor lan bu? Lan adam dibime gelmiş. Ne yapalım? Bu videomuzda da görüşürüz. Ben kutu kasmaya devam ediyorum. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Bu serimiz e, bugün yani e, o ilk serimiz tam tamına kırk görüntülenme almış. elli görüntülenme alırsa bu videonun yarın yani yine gelecek ama karakterli gelmeyecek. Bu sefer challenge'lı gelecek. Bunu hiç sevmedim. Like atın ama yani bir boşa emek vermeyelim. Sizleri seviyorum. Bugün yeni serimizin bir tane videosu gelecek. Bye bye.